Herkese merhaba, ben Senem. Kamerada Murat'la birlikte şu anda H&M Home'dayız. Sizlere yeni sezonda neler var tek tek göstereceğim. Özellikle de çok güzel aksesuarlar gelmiş gördüğüm kadarıyla. Bu arada izlemediyseniz bir önceki videomuzda Lcw Home'u gezmiştik. Şimdi Murat ekliyor buraya. Oradan da linki tıklayarak o videoya da ulaşabilirsiniz. O zaman hep beraber şimdi H&M Home'u keşfediyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce sizden bir isteğimiz var. 1000 aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Abone olup bizim kanalımızı desteklerseniz çok memnun oluruz. O zaman hep birlikte ürünleri keşfe davetlisiniz. Güzel rengarenk böyle pastel tonlarda vazolar gelmiş. Şu mor renk de benim favorim olunca önce onunla başlayalım dedim. Şu 530 liraymış. Bayağı büyük bir cam vazo. Şöyle siyah beyaz desenli güzel bir vazo var. Bu 460 liraymış. Bunu ben internette setini de görmüştüm ama buraya gelmemiş ya da tükenmiş. Sadece bu parçası var. Şöyle düz sade ürünler sevenler için birkaç tane de örnek göstereyim. 300 lira şu vazo. Bu da 280 lira. Bir de şöyle büyüğü var. Büyük vazo da 559 lira. Böyle cam ürünleri, düz sade şeyleri sevenler için. Altta hem beyaz hem gri hem de <laughs> daha koyu renkte 3 tane vazo var. Bu kocaman vazonun da fiyatı 630 lira. Şöyle pembe bir 460 liraya seramik vazo var. Bunu da göstereyim şöyle. Vazo isteyenler için bu sezon H&M bayağı büyüklü küçüklü pek çok model getirmiş. Şöyle gene pastel tonlarda yeşil, mor, sarı minik vazolar var. Bu boylar 190. Boylar da <laughs> gene 190. Hepsi 190. Geçen sezon krem rengi ağırlıklı olan vazolara bu sezon siyahlar da eklenmiş. Hatta bir önceki videoda LCW Home'da da siyah vazolar vardı. Göstermiştim size. H&M'e gidince kıyaslarız demiştim. Tabii ki aynı model değil ama gene siyah olduğu için bahsedeyim dedim. 530 lirada şu vazonun fiyatı. Bir de şöyle saksılar var. Bu boncuk saksıların da gene porselenleri gelmişti. Bunlar yalnız seramik. Bu boyların fiyatı 460 lira. Şöyle koyayım. Bir de şamdanlar var gene siyah. 240 lirada bu şamdanın fiyatı. Aksesuarlardan devam ediyoruz. 559 lirada bunun fiyatı.
O nedir sen? Ne ki?
<laughs> Bu nedir? Bu vazo Murat'cığım. <laughs> Böyle değişik görünümlü ürünleri sevenler için böyle bir gene masanın ortasına koymak için tabak. Bu da 459 lira. Bir de az önce gösterdiğim boncuklu saksının küçüğü varmış. Bu da 280 lira. Şöyle siyah gene bir vazo var. Bu da 370 lira.
Şu gri gri vazo da bana böyle parıl parıl bakıyor. 460 lirada bunun fiyatı. Aha, girişte söylemiştim ya onun diğer modelleri de var diye. Üstteymiş, ben fark etmemişim. Murat şimdi çekiyor sizler için. Ben fiyat bakacağım inşallah. Boyum yeterse. 830 liraymış. Paşabahçe'de muhtemelen 2-3 katıdır şöyle bir ürünün fiyatı. Bana fena gelmedi. Elinize aldığınız zaman zaten kalitesini de algılıyorsunuz. Bayağı güzel. 830 lira fiyatı. Güzel bir şamdan buldum. Bunun da fiyatı 370 liraymış. Şöyle masa ortasında falan güzel durur. 170 liraya bir tea light'lık var. Burada gene değişik bir aksesuarla karşı karşıyayız. Bu bebek mavisi masa ortası aksesuarı da 280 lira. Gene sehpalarda da güzel durur. Şöyle tea light'lıklar var. 170 lira bunların fiyatı. Gene bu renkte farklı dekorasyon ürünleri de var. Onları da göstereyim. Gene bu şamdan olarak da kullanılabilir. 330 lira bunun fiyatı. Vazoya da hemen bakıyorum. 370 lira da bu vazonun fiyatı. Aynı tonlardan gidiyorken şöyle tutma kulplu bir şamdan var. Bu da 280 lira. Ay şu minnoşu da varmış onun. Onun da fiyatına bakalım. Bu mini <laughs> vazo da 90 liraymış. Hatta o minilerin altta başka parçaları da var. Onlara da hemen bakalım. Şöyle. Bu 370 lira. Şu minik vazoda hemen bakıyorum. Bu minik vazo 130 lira. Onun yanındakine de hemen bakıyorum. Değişik bir vazo daha var. Bu da gene 130 liraymış. Bu tonlarda ürünler istiyorsanız toprak tonlarda krem rengi bayağı çeşit gelmiş. Şu kocaman vazo da 530 liraymış. Bir de onun daha büyük farklı bir şekli var. Buna da bakalım. Bu da gene 530 lira. Gene değişik şekillerde cam vazolar var. Şöyle güzel bir mavi 530 liraya vazo var. Aynısının büyüğü de varmış. <laughs> Bayağı devasa. Şöyle elimde tutup göstereyim. Bu da 700 lira. Bir de renkli desenli bir şey var. Ona da bakalım. Bu da gene bayağı büyük. Şöyle elimde göstereyim. Bunun da fiyatı 650 liraymış. Yani istemediğiniz kadar vazo çeşidi gelmiş diyebiliriz. Evet, vazolardan geldik saksılara. Şöyle güzel tahta ama hiç tahta olduğu belli olmayan seramik gibi görünüyor ama değil. 380 liraya bir saksı gördüm. Bir de daha farklı gene ahşap 600 liraya şöyle mangodan yapılmış bir saksı var. Şöyle içinde göstereyim. Güzel saksı çeşitleri gelmiş. Siyah arayanlar için 559 liraya. Bu da tahta ama seramik görünümlü. Güzel yapmışlar.
Şöyle yeşil gene bir saksı var. Bu da 460 lira. Şöyle farklı renkli küçük saksılar da var. Sehpa ortasında falan çiçeklerinizi yerleştirmek için renkleri çok tatlı, çok beğendim. Şu küçük olan 240 lira. Bu büyük olan da 300 lira. Gene bu elimdekinin farklı renkleri de burada var. Renkli mumluklar da gelmiş. Şamdanlar daha doğrusu. 190 lirada. Bunların fiyatı şöyle 3 tane rengi var. <laughs> Elime 2 tane aldım ama bir de turuncusu var. Böyle renkli ürünler arayanlar için, masalarını hareketlendirmek için bunlara bakabilir. Düğüm yastık isteyen var mı? <laughs> Düğüm yastıklar bir ara çok modaydı. H&M'de bu sezon getirmiş. 559 lirada bunların fiyatı. Şu anda gördüğüm kadarıyla sadece bu rengi gelmiş. Şöyle devam edelim. Biraz da mermer göstereyim size. Hemen fiyatına da bakacağım. Onda yazmıyor. 529 lirada bu sunum taşının fiyatı. Bunu gene sehpa ortalarında da kullanabilirsiniz. Sunumlarda da kullanabilirsiniz. Artık canınız nerede istiyorsa. <laughs> Şöyle büyük bir vazo daha var. Bugün vazolardan <laughs> gidiyoruz. Bu da 750 lira. Şurada gene başka bir modeli daha varmış. Onu da göstereyim. Bu da 370 lira. Gold şamdanlara da bakalım hep beraber. Şu 280 liraymış. Bu da 190 lira. Şöyle göstereyim. Masada da var hatta. Şöyle masaya döneyim ben. Yavaşça bir şeyleri kırmadan. Şöyle pembeli kırmızılı cam üfleme bir şamdan var. 460 lira ama çok değişik, çok güzel. Biraz fiyatı fazla ama güzel. Şu küçük şamdan da bakıyorum. Bu 190 lira. Az önce gösterdiğimin üstünde top vardı. Bu da topsuz sade modeli. Gold tabaklar da var burada. Onları da hazır gelmişken göstereyim. 370 lira şu geometrik desenli olan, yuvarlak olan da şöyle 90 lira. Bir de daha küçük boyu varmış. Ona da hemen bakalım. Bu da gene 90 lira. Evet, artık bu vazoyu da gösterip geçmek istiyorum. Biraz fazla vazo oldu farkındayım ama bunu da çok beğendim. 750 liraymış bunun da fiyatı. Pembe rengi de ayrı bir severim. Şöyle hazır çekiyorken çekelim. Ve <laughs> şu az önce göstermiş olduğum aksesuar vardı. Bebek mavisi. Onun pembesi de varmış. Bu da 280 lira. Şöyle aynalı ve camlı takı aksesuar kutuları var. Onlara da bakalım. Şu 330 lira bölmeli olan. Bir de sade olanları var. Aynasız. Gene camlı kutu. Bunların da fiyatı 240 lira. Şöyle hepsi aynı boy. Murat çekiyor şu anda sizler için. Şurada <laughs> tamam göstermeyeceğim demiştim vazo ama bu da 750 liraymış. Şöyle değişik egzantrik şeyler sevenler için. Evet, saksılardan, aksesuarlardan geldik yemek tarafına. Bu yemek seti daha önce de gelmişti H&M'e, gene gelmiş. Tabii fiyatları değişmiş. Şu boylar mesela 170'e gelmiş.
Büyük tabaklara da bakalım. Bunlar 240 lira olmuş. Pasta tabaklarından ben almıştım daha önce. Ben 60'a falan almıştım galiba. 170 lira olmuş. Bir de şöyle minik tabaklar var. 56 lirada bunların fiyatı. Şu gold kayıklara bakalım. Şöyle değişik bir model gelmiş. 280 lira bunun fiyatı. Ay, gold yumurtalıklar gelmiş. Her şeyim gold olsun diyenler için. Bunların da adet fiyatı 100 lira.
Hoş bir sürahi gelmiş.
Evet, böyle güzel bir karaf gelmiş. 280 lirada bu gold cam karafın fiyatı. Gene aynı serinin gold bardakları da gelmiş.
Aa, çok şık sana.
Şampanya bardakları 150 lira. Diğerlerine de bakalım. Bunlar da 190 lira. Şurada güzel bir gold sürahi var. 560 lirada bu sürahinin fiyatı. Bir de seramik bir yemek serisi gelmiş. Şöyle göstereyim. Şu boylar 90 lira. Yemek tabakları da 150 lira. Şöyle bir de küçük tabakları var. Bunlar da 46 lira. Altta şöyle sunum mermerleri var. Düşürmeden alabilirsem, mermerler bayağı ağır oluyor. Bunlar da 750 liraymış. Bu biraz <laughs> tahribata uğramış.
Ama uğramamışlar da var.
Evet, uğramamışlar da var. Bu az önce göstermiş olduğum seramik setin bir de böyle pembelisi varmış. Gene fiyatları aynı. Yemek tabakları 150 lira. Küçük tabakları 46 lira. Pasta tabakları da 150. Şöyle göstereyim. Onlara göre gene böyle <laughs> pembeli bardak setleri de koymuşlar. Şu 190. Bu da 190.
İkisi de 190 mı?
Evet. Altta da şarap kadehleri varmış. Gene aynı tonlarda. Bunlar da gene 190. Ay, şurada çok tatlı pembe reçellikler varmış. Şöyle kaşıklı. Biraz fiyatı çok ama 280 lira. Gold bir stand gelmiş. Bu da 480 lira fiyatı. Şöyle Murat'la birlikte devam edelim. Biraz da <laughs> renk sevmeyenler için bir şeyler çekelim. 170 lira şu bardakların fiyatı. Bir de şöyle sürahisi varmış. Bunlar da 250 lira. Çok güzel kesme tahtaları gelmiş, sunum tahtaları. Şöyle Murat biraz da yaklaşırsa 480 lira şunun fiyatı.
Ve büyük.
Şöyle bir çekmece içi kaşıklık gelmiş. Bakalım bu ne kadar? Bu da 460 lira. Güzel tabaklar varmış. Bunlar da 280 liraymış adet fiyatı. Benim daha önceden de almış olduğum mango tepsilerden gene gelmiş. Ama fiyatı bayağı artmış. 559 liraya gelmiş. Ben 250'ye falan almıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
O civarlarda.
Evet. Su bardakları 90 lira. Şöyle bir de küçük kadehler var. Bunlar da 170 lira. Az önce göstermiş olduğum yemek tabaklarının şöyle servis tabakları da var.
Bunlar da 200 lira. Şöyle mango yemek tabakları, daha doğrusu sunum tabakları gelmiş. Salata falan belki içinde olabilir. 559 lira da bunun fiyatı. Şöyle siyah bir sürahi var. Bu da 480 lira. Evet, H&M Home'da biraz fiyatlar artmış yeni sezonda. Dolar euro malum zaten. Şöyle bir yemek tabağı, daha doğrusu makarna tabağı da diyebiliriz. Bu 280 lira.
6 kişi.
<laughs> Maalesef adet fiyatı. 480 lira da bu sürahinin fiyatı. Güzel bir kadeh gördüm.
Çok iyi.
150 lira. Genellikle galiba kadehler 150-180 aralığında. Şöyle balık şeklinde bir tabak var. 240 lira şu tabağın fiyatı. Ben tek tek bütün ürünleri gösterirsem biraz uzayacak galiba. Şöyle Murat sizler için reyonu bir çeksin, neler var neler yok görmüş olursunuz. Bu arada ben söylememiştim galiba, H&M Home Taksim mağazasındayız şu anda. Şu minnoş da 110 liraymış.
Senem buraya kadar izleyenlerden bir abonelik, beğeni isteyelim.
Evet, eğer ki videomuzu beğendiyseniz ve daha çok böyle alışveriş videosu içeriklerinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Ben devam ediyorum. <laughs> Şu tam kış temalı kupalarla, bundan ben de geçen sene geldiği zaman almıştım. Bu sene gene gelmiş. 80 lira fiyatı. Şöyle mermer bardak altlıkları gelmiş. 460 lirada dörtlü olması lazım. Evet, bunların fiyatı.
Yani mumluk mu?
Yok, bunlar baharatlık.
Ha, baharatlık.
Sofrada sunum için falan kullanmak için. 320 lira. Hatta şöyle açık olan varmış. Göstereyim sizler için de. Bunların farklı renk seçenekleri de var. Şurada beyazı var mesela, beyaz mermer. Makarna tabakları varmış şurada. Şu İtalya serisinin. Ben daha önceden bunların cappuccino, espresso fincanları gelmişti. Onları almıştım. Şimdi makarna tabağı gelmiş. 150 lira makarna tabağının fiyatı. Servis tabağına da hemen bakayım. 110 lira da servisin fiyatı. Aynı bu kırmızı serinin siyah renk seçeneği de gelmiş. Hem makarna tabağı var, hem servisi hem de tatlı tabağı var. Şöyle Murat sizler için çekmiş olsun. Mavi kadehler nasıl? Bu kadehlerde adet fiyatı 190 liraymış. Gene mavi bir yemek setiyle birlikte koymuşlar. Şöyle tatlı tabakları var. Bunlar 190 lira. Şu yumurtalıklara bakalım. Yumurtalıklar da 90 liraymış adet fiyatı. Şöyle kasesi falan.
Şu kaseleri ben onu merak ettim, evet.
Hangisini merak ettim, bunu mu? Murat bunu beğenmiş. Kendisine <laughs> içinde herhalde müsli yapacak.
Evet.
<laughs> 280 lira bunun fiyatı.
Ha, teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Şöyle yuvarlak bir tepsi var. Şu yuvarlak tepsiyi de hazır çekiyorken göstereyim. Bu da mango ağacından 559 lira da bu tepsinin fiyatı.
Evet, burada da gene daha çok vazo modeliyle devam ediyor reyon. Dediğim gibi bu sezon bayağı fazla vazo çeşidi gelmiş. Şunların da modeli biraz egzantrik geldi. Onu da göstereyim bari. 460 lira. Şöyle mermer bir kapaklı kutu gelmiş. Bu da 560 lira. Şöyle göstereyim. Biraz da yastıklara bakalım isterseniz.
Şöyle mağazayı da biraz gösterelim size.
Evet. Şöyle güzel minderler varmış. Bakalım. 330 lira. Şu minderin fiyatı. Onun bir de farklı rengi varmış. Bakalım o da aynı mı? O da aynı. Bunlar bizim mutfağa olur mu Murat?
Olur.
Evet, biz hep tahtanın üstüne oturuyoruz. Hala üstüne bir şey almadık. Şuna bakayım bir de. 110 lirada şunun fiyatı. Farklı renk seçenekleri de burada var. Yeşil de varmış. Burada yılbaşından kalan yastık yüzleri var. Biz yeni sezona bakalım. Evet, farklı pek çok yastık yüzü seçeneği de gelmiş. Murat şimdi sizler için çekiyor. Çünkü mağazanın en üst kısmına koymuşlar. <laughs> Benim boyum yetmiyor. Şimdi içi dolu kısımlarını göstersin. Ben de size altta fiyatlarını göstereceğim şimdi. Yastık yüzü var. Şunu beğendim. Güzelmiş. 190 lira şunun fiyatı. Annemler bunu masa örtüsünü almışlardı şu desenin.
Hı hı.
Evet, bunun yani masa örtüsü de var demek oluyor burada. Biz yastık yüzündeyiz ama görürsem onu da gösteririm. Burada halılar falan var. Yastık yüzünden bir anda halıya geçtim ama 2800 liraymış. Şöyle göstereyim. Pufidik bir halı. Punchlar birkaç sezondur çok popüler. Bu 560 lira. Şöyle göstereyim. Eğer ki <laughs> punch yapabiliyorsunuz kendiniz de yapabilirsiniz tabii. Şöyle çiçekli bir model var. Daha küçük 40'a 40. Bu da gene 560 lira. Fiyatları bana biraz fazla geldi ama <laughs> piyasası nedir bilmiyorum punchların. Çünkü iplikleri falan belki pahalı olabilir. Şöyle bir kız desenli yastık yüzü varmış. Bu da 190 lira. Ay bu ne? <laughs> Kenarları sarı, kendi mor. Bakıyorum hemen fiyatına. Bu da 370 lira. Yastık kılıfları gördüğüm kadarıyla biraz fazla yüksek. Değil mi Murat?
Evet, bana da biraz yüksek geldi fiyatları.
Şurada bir de mavililer falan var. Onlara da bakalım. Gene yastık yüzü herhalde. Evet. 560 lira gene bunun fiyatı. Ay çok güzel ama.
Çok güzel. İnanılmaz güzel.
Evet, zaten hep güzel şeyler pahalı oluyor maalesef. Şöyle bir rengi daha varmış. Bu da genellikle bunların fiyatlarının hepsi aynı. 559 liraya fixlemişler. Ben o yüzden <laughs> sadece desen model göstereyim size. Şöyle. Bu 650 liraymış.
Evet, H&M Home'un masa örtüleri de güzel oluyor. Az önce bahsetmişken şöyle çekelim istedim. 370 liraya şöyle 1.40'a 1.80 masa örtüsü var. Burada farklı ölçülerde pek çok aslında seçenek var. Şöyle Murat bir genel olarak seçsin, çeksin. <laughs> Ben de beğenebileceğiniz modelleri göstereyim.
Keten ürünler de var galiba, değil mi?
Evet, bu mesela keten 760 lira, 1.40'a 2.40'mış.
Şunlar da keten herhalde.
Şöyle göstereyim.
Şu renklerinden öyle anladım.
Evet, öyle görünüyor.
Dokusundan. Evet. Görünüşünden.
Şöyle bakalım. Evet, pek çok farklı rengi var burada. Siyah özellikle her yerde bulunmuyor. Hatta bakayım onun fiyatı farklı mı yoksa bunlarla aynı mı? Hemen söyleyeyim. Evet, bu siyah keten de gene aynıymış. 760 lira. Şöyle sizler için birazcık açayım. 1.40'a 2.40. Hemen hemen her masaya olur herhalde. Mermer kulp sevenler burada mı? Çok güzel mermer kulplar gelmiş. Böyle almış olduğunuz mobilyaların değerine değer katacak mı diyeyim, daha gösterişli gösterecek ürünler var. Bu mesela yeşil mermer 150 liraymış. Şu beyaz 50 lira. Burada farklı model desen pek çok seçenek var. Şu beyaza da bakayım. Şunu beğendim. Bu da 150 liraymış.
Ama çok pahalı bir kulp 150 lira.
Ya ama bu mermer olduğu için bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum.
Yani hiçbir şey olmaz, evet.
<laughs> Burada şöyle tahta kulplar da varmış. Tahtalara da bakalım. Bunlar da 90 lira. Yani 90 lira buna vereceğine 60 liraya şöyle mermer var. Ama tabii ki herkesin zevki ve evinin dekorasyonu farklı, tahta uyanlarda.
Evet.
Biraz pahalıya <laughs> almış olacak. Ya şu ölçü kabında ne ölçebiliriz acaba? Şu minnoşluğa bakar mısınız? Çok küçük. Bunda herhalde şey hani bir damla vanilya özütü falan. 200 liraymış şu ölçü setinin de fiyatı. Şöyle güzel kaşıklar da varmış. Şu kaşıklar 150 lira üçlü olarak. Bir de peynir sunumlarında kullanılacak şöyle ikili bir set gelmiş. Bu da 370 lira. Şu salata kaşıkları gold. Bunlar da 330 lira. Evet, artık H&M'in sonuna geldik diyebiliriz. Şimdi kapanışa geçelim. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun altına yorumlarınızı mutlaka yazın. Bekliyoruz dört gözle. Aboneliklerinizi de bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bay bay.